Hocaya düzenleyeceğiniz suikast ne aşamada?
Mete bir eylem planı hazırlamıştı. Ancak Raskol'ün yaptıklarından sonra bütün planlarımız alt üst oldu. Onun yüzünden hocanın güvenlik seviyesi en üst düzeye çıkarıldı.
Yarın Türkiye ve Rusya arasında bir anlaşma imzalanacak. İki ülkenin merkez bankalarının swap anlaşması olacak. Bu anlaşma heyetinde hocanın da bulunacağı duyuruldu. Yüce Majeste bu anlaşmayı engellemek için ne gerekiyorsa yapılmasını istedi. Mete içerideki tüm güçleriyle bize destek olsun.
Yine de yeterli olacağını sanmıyorum. Madem ki bu kadar önemseniyor, bizzat başında ben olacağım.
Yüce Majeste bu operasyonda Tapınakçılar ve Sion Teşkilatı'nın birlikte hareket etmesini istedi. O yüzden Raskol'la iyi geçinmeni tavsiye ederim. Ortak bir planınız olsun.
Raskoln kendi planını yapsın. Benim bir planım var.
Hayır. Planlarınızı birbirinizle paylaşacaksınız. Senin planın nedir?
Anlaşma metinlerini hazırlamışlardır sanırım. Bunlar da anlaşma metinlerini merkez bankalarında tutuyorlardır sanırım.
Zor. Ama güzel.
Hoş geldin.
Merhaba Raskol.
Ne yaptın? Kara ve onun adamıyla işini bitirdin mi?
Hayır. Dişçi beni daha mutlu edecek bir plan önerdi.
Neymiş?
Kendi adamlarını onlara karşı kullanacağız. Dişçinin maharetli elleri sayesinde Şamil artık benim kardeşim olduğunu zannediyor. Bundan sonra K G T ile ne işimiz olursa hallederiz.
Raskon bunu beğendi.
Raskon.
Operasyon başlıyor. Biz harekete geçiyoruz.
Merak etme. Her şey konuştuğumuz gibi olacak. Dimitri. Çıkıyoruz. Hazırlanın.
Demek hareketli bir gün olacak.
Gelmek ister misin?